That was common knowledge.
Bu nedir birader?
Yeah, maybe so. But Ringo had nothing to do with it. He was just being loyal to a friend.
Oo. Shotgun'la da
Is that what you call it? Being loyal.
Sawed off shotgun.
Well, to get to that loyal friend, I had to pass by some buzzsaws as big as a man.
Shotgun takılacağız. Orada boş muhabbete devam ediyor ayrıca, onu da söyleyeyim. Var mı gizli bir şey? Yok galiba. Şöyle devam ediyoruz. Nerede? Bir sıçayım. Tamam, bitti. O ip hep kullanır, at kullanır. Hani ya ne ip kullandık ne at kullandık. Ubisoft. Yakın dövüşlerde gelmesinler karşıma, yemin ediyorum. Sıçırtın. Hani hani. Hani. Al beyimi.
Excuse me, sir. I have a question.
Sor.
What's that, Dwight?
After old man Clanton died, why didn't his son take over the Cowboys?
Because Ike Clanton was dumber than a box of rocks and a yellow belly to boot.
Neden diyor oğlu almadı diyor. Öldüğüne göre falan filan diyor. O da saçma sapan şeyler söylediğine anlaşılmıyor. Yakın dövüş silahımız kalsın. Get to the lumber yard and find Curly Bill. Curly Bill'i bul diyor.
Now, where was I?
Şimdi diyor neredeydin diyor.
Taking down the entire cowboy gang single-handed.
Tek başına bütün diyor şeyleri gebertiyordun diyor.
Indeed I was, Jack.
İnanmıyor onlar da. O da diyor inanmıyor mu lan şerefsiz dedi. Küfür etti. Kavga çıktı. Ama o bitti, ben bu silahı hiç sevmedim. O zaman size Q gel. Ha siktir, çok boş. O kadar boş kullandım ki Q'yu. Uhu. Şimdi konuşuyoruz. İşte şimdi konuşuyoruz.
Though it wasn't easy, as those boys had good cover.
Çocuklar iyi diyor, nişan alıyordu falan filan diyor, artistik yapıyor. Çat. Ama bir sıçayım ben. Tamam, bitti. Bir adam öldürmek için de alacağım bundan sonra ve yeni level. O zaman ben şu adamı da öldüreyim ya, sıçarken level atlayacağım. Nereden vuruyor ya?
Galiba şöyle bir yerden vuruyor. Tam göremedim. Of. Buradan vuramıyor değil mi? Beyler inceyi görün. Beyler inceyi görün. Ben başka bir şey demek istemiyorum. Allah'ım sen neden bu kadar iyi oynuyorsun bu oyunu ya? Neden bu kadar iyi oynuyorsun? Sıçarken level atlıyoruz. 2.50 bir şey kullanmıyoruz. Close guard. Ben yine bir şeye vereceğim ya. Bu neymiş? Guns Blazing Ranger. Fast Rifle Reload. Ha? İşte daha hızlı reload. Full range'e gideceksin ya bu oyunda.
Time to kill you full of...
Ne diyorum? Şey olmazsın yani. Pişman olmazsın.
Yeah, you know you can't beat.
Bu neymiş çocuk? Secret'ı al. Curly Bill Brooks işte bu herif. Bunları yazmışsın ama Ubisoft ben okumam ki ya. Zaten yani Türkçe olsa belki ya da. Var mı? Allah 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 Allah. Yavaş çocuğum yavaş. Sinirli herifler ya.
Hide, you billy-livered son of a bitch.
Hiç Call of Duty oynamadınız ya. Kim o kim o? Seni geberteceğim artık ha.
There.
Bitmediniz ya. Bir bitmediniz amık.
Keep shooting. I don't mind.
Oğlum arkadan ateş ediyorlar ha.
Just shoot the...
Hele inceyi alın, ben daha da bir şey demiyorum.
Can you shoot around corners? In for the kill.
Ama şeylerde de bakmak lazım. Buralarda var mı tuzak muzak bir şey?
Blank him.
Ben zaten tuzak kuracağım onlara da. Açıktın ya Ubisoft.
Come on, smoke that son of a bitch.
There were carts everywhere, piles of lumber, and God knows what else for people to hide behind.
<laughs>
That really was one hell of a sawmill.
Daha diyor kim bilir kaç insan vardır diyor. Arkasında saklandı falan.
Quite an impressive operation.
Vay çok güzel değil mi lan? Dur üstüne atlayacağım. Hadi salıncak. Haydi. Ubisoft destek yok. Yüzüş. Geçemiyor muyuz? Güzel ama su.
Şöyle yardıralım. Nereye gidiyoruz? Lumber Mill. Ay, Lumber Yard and find.
And where was Curly Bill? Did you see him?
I'm about to get to that, Ben.
Gördün mü diyor.
Patience.
Sabret, geliyorum oraya diyor.
I'm painting a picture here. There was this beautiful waterfall and a crystal clear stream that led to a verdant valley that was truly...
Johnny Ringo hakkında da şey aldık.
Consider your picture painted.
Ama cidden manzara iyi yalnız.
What happened next?
Well, finally the bastards that were still alive made a last stand.
Şimdi burada bütün silahlarımız var neredeyse. Ben bunu size bir şey diyeyim mi? Bence bizim şeyler daha iyi. Yani. Ne yalan atayım. Değil mi? Öyle bence daha iyi. Daha böyle gideriz yani. Manzara güzelmiş dayı. Bu ne? Atlayak mı? Atlayak mı? Buradan gidilmiyor değil mi? Tamam. Gidiyoruz. Bakalım. Buradan da gidilmiyor. Buradan gidiyoruz. Gidelim. Buradan gidelim. Buradan gidelim. Ne var? Bir şey yok. Gidelim. Doğru yolda mıyız? Yeah. Şuraya doğru gidiyoruz işte. Buradan gidelim. Aynı yere çıkmadım. Çıkmadım. Ne? Aynı yer mi? Neyse, çek bakayım, silahı çek.
Curly Bill, Johnny Ringo, and his compadres took off into the lumber yard, and I followed after.
Tamam. Doğru geldi. Aa, çıktı. Takes a shot. Before he takes a shot. <laughs> Al işte ya. Curly Bill. İyi, direkt düelloya mı geçeceğiz ya? Defeat Curly Bill. Yani düellolar nerede?
Are you saying they ran? Cowardice was not in Ringo nor Curly Bill's nature.
No, sir. I never said they were running scared. They just wanted me out in the open.
Bu direkt Curly Bill'le düello yani.
Time to dance with the devil. Come on out, son.
Başka herif getirmedin değil mi lan? Getirdin mi? Tamam, getirmişsin ha. Ne konuşmuştuk? Teke tek. Sen şerefsiz. Ne konuşmuştuk? Teke tek. Sen tam bir şerefsiz. Gel ama buraya gel. Seni mahvedeceğim. Lan bana diyor saklambaç mı oynuyoruz diye. Ondan sonra bir dinamit sallayayım da ben. Al lan kafana ye bir dinamit, tamam mı?
Oy, herif fena çekiyor. Silahı fena çekiyor. Hı hı. İyi koşturuyor ha şerefsiz. Bize koşturma kesmez. Kafana çaktık mı dinamiti? Kafana çakarız dinamiti vallahi. Ne oldu lan, yemedi mi dinamiti? Benim adım Dinamit Jack. Ha, şöyle oğlum. Al bir sana bir dinamit daha. Sen ne oraya oraya gittin ya? Al sana bir dinamit daha o zaman. Dinamitin etkisi fazla ha. Evet. Evet.
Brocious gave me no choice but to take his life. But Ringo was nowhere to be found.
Ringo geçmiş olsun.
I knew you didn't kill Ringo, because he was found dead in a different location altogether.
Eyvah.
To this day, his killer is still unknown.
Sen diyor öldürmedin diyor.
Indeed. Took me a few months before I finally tracked his ass to West Turkey Creek Canyon.
Hindi Kanyonu falan diyor. Şimdi Türkiye falan anlamayın da hani Hindi Kanyonu. Sen diyor öldürmedin onu falan diyor. Başka bir yerdeydi o, bulundu onun cesedi diyor. Bu da diyor onun peşini sürdüm falan diyor. Gene aynı herif. Gene düelloda bu sefer. Next. Oo, Johnny Ringo. He, ben yanlış anladım. Bu Ringo'yu başka yerde öldürdüm diyor. Ringo'yu takiplemişiz Turkey. İşte bu Hindi Kanyonu'na kadar.
That's incredible, sir. I always thought that Doc Holliday was the one that killed him.
Da çocuk da delirdi. Hani kardeş çek silahını da ben de çekeyim. Uf, şu an var ya fena bak. Uf, çok güzel ya.
Sorry I had to ruin the legend for you, boy. But the legend ain't always true.
Çok güzel öldürdüm. Yemin ederim var ya. Çat. Tık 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 tık.
Doc Holliday had nothing to do with the death of Johnny Ringo.
Çat. Johnny Ringo da alındı aşağıya. Vallahi takır takır seri katil gibi. Ona çat buna çat.